Genel manada baktığımızda dünyada akıllı şehirlerin geliştirilmesi boyutunda yerel yönetim hizmetlerinin etkinliğinin ve verimliliğinin artırılması boyutunda bu çalışmaların önemli ölçüde dikkatle takip edildiğini görüyoruz. Söz konusu şehirlerin, kentlerin özellikle de yaşam alanlarının bütününe yerleştirilen çeşitli sensörler aracılığıyla toplanan verileri yerel yönetimler ciddi manada verilen hizmetlerin etkinliğinin artırılması, toplu taşıma hizmetlerinde verimliliğinin artırılması boyutunda ciddi manada kullanma gayreti içerisindeler. Yapılan analizler zaman içerisinde kentler gelişimini sürdürürken yerleşim alanlarıyla, daha doğrusu yaşam alanlarıyla ticaret ve iş aktivite alanlarının yeniden planlanması ve kurgulanması boyutunda da pek çok analizi de beraberinde getiriyor. Bir örnek vermek açısından Barcelona hem havaya karbon salınımını azaltmak adına hem de aynı zamanda kentin yaşam alanıyla iş alanı arasındaki aktiviteyi yeniden reorganize etmek adına bu konuda ciddi bir çalışma yürütmüş ve bunun sonucunda söz konusu Barcelona'da yaşayan insanların kişisel verilerinden elde edilen tablo kentin yaşam alanıyla bu yönüyle bakıldığı zaman iş alanları arasındaki mesafelerin gereğinden daha uzun olduğu sonucunu beraberinde getirmiş. Bu nedenle kentte kişilerin yaşadığı alanla işe gittikleri alanı biraz daha farklı kurgulamak adına ve bu sayede de toplu taşıma maliyetlerini minimize etmek adına ciddi bir çalışmanın başlatıldığını görüyoruz. Bu boyutlarıyla bakıldığında biraz evvel ifade ettiğim gibi perakende endüstrisine etkileri itibariyle finans sektörü boyutunda baktığımızda finans teknolojileri, fintech dediğimiz teknolojilerin geliştirilmesi boyutunda tasarruf sahiplerinin, yatırımcıların tasarruf ve yatırımlarıyla ilgili beklentilerinin ve tercihlerinin etkin analizi anlamında ve dolayısıyla da müşterilere daha iddialı finansal ürünlerin, daha iddialı finans portföy yatırım tercihlerinin ortaya çıkarılması anlamında bu tür kişisel verilerin ciddi manada analiz edildiğini görmekteyiz. Bununla ilgili olarak da dev bir pazar olduğunu ifade etmemiz gerekir.